Yapışacaksın. Sen buraya aitsin. <laughs> Tamam mı? Ay ay dişimde ruj var. Allah kahretmesin. Yarım saattir gülüyorum. Ay. Ay kusura bakmayın. Küçük bir aksaklıktan dolayı. Rujlar dökülüyor yani ağzımın içi. Anlamadım, gidiyor mu böyle? Dişimde ruj vardı ya. Rezil oldum. Hadi arkadaşlar ya, olsun bu ya. Ne olur olsun ya. Gülmeye korktum ya artık. Dişimde ruj var. Hadi ne olur olsun. Tamam, ellemezsem olur. Allah'ım ne olur videoda kopmasın. Ne olur, vallahi çok güzel oldu ya. Ay ben gerçekten yapıyorum bu işi ya. Bu ne ya? Kız Ceren, makyaj artisti mi oldun sen? Makyaj artisti misin kız? Ay <clears throat> ıslak saç mı yap? Oo güzel olabilir evet. Islak saç yapayım. Ama diplerini ıslatayım. Anlaştık. Şimdi değil. Dur dur dur. Durun. Videoda ıslatacağım. Kurur hemen yoksa. Şunu kurumasını bekliyorum. <clears throat> Bir daha okum yapmayacağım. Kaşlarımı kaldırırsam düşüyor boynuzlarım demek ki. O yüzden kaşlarımı kaldırmayacağım. Değişim. Bekleyin. İkinci boynumuzu takayım. Boynumuzu <laughs> konuşamadım. Bu ikinci boynuzumu takayım. Sonra da değişimi bitireceğiz. Ama arkadaşlar hiç mimik yapmamam lazım. Kameraya böyle bakmam lazım. Gerçekten güzel oldu bu arada makyajım. Gerçekten yapıyoruz bu işi. Bak yemin ediyorum ki güzel oldu ya. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Ben bir an dedim ki sarı sürdüm ya yüzüme. Turuncu falan da sürdüm. Aha dedim bok ettik. Mahvettik makyajı. Hala çıkıyor bak bu arada bu. Yapışsın mı buraya söyleyin. Kesin dedim mahvettik. Ondan sonra cığıma siyah miyah yaptım dedim. Yine mahvettik kesin. Bu düzelmeyecek. Sonra boynuzlar aklıma geldi. Ruju falan sürünce gerçekten güzel oldu. Yapıştı bence bu. Ha? O akımı yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Şu an aklımdan, zihnimden o şarkı çalıyor sürekli. Kaşımı kaldıracağım şimdi. Yapma Ceysi, yapma, yapma, yapma. <gasps> Ay. Boynuza siyah aşkım. Düştü düşecek gibi şu an. Hiç ellemeyeyim bence daha. Nasıl geldi lan bu benim aklıma böyle? Ceysi var ya sen. Vallahi geldi kuzuşlarım aklıma ya. Sanki tam böyle bunlara uygun makyaj yapmışım. Ona şaşırdım ya. Sanki bunu biliyormuşum. Gerçekten hani ben bunu takacakmışım da buna uygun makyaj yapmışım. Ben bunları en başta gördüm ama yapıştırıcıları yoktu. Bir de bunların tam böyle hani kanlı yapılıyor bunlar normalde.
Ben bunları sadece böyle bir kısmını yapmıştım. O boynuzları takmamıştım biliyorsunuz o yayını. Hani burama yara yapmıştım ya, o yaranın üstüne yapıştırılıyor normalde bunlar. Öyle almıştım yani. Ben o yüzden bunları unuttum. Dedim bunları herhalde ben kullanmam yani. Sonra aklıma geldi bir an. Yapıyoruz bu işi. İyice kurusun, iyice kurusun. İyice sürdüm şimdi ben buna. Lens mi? Aşkım lensim yok ya. Beyaz lenslerim de mahvoldu, kurudu. Aşkım kırmızı lensimi de sipariş ettim ama hala gelmedi AliExpress'ten. Saçımı ıslatacağım evet ama şimdi yayında değil aşkım. Hemen kurur çünkü videoda. Bu arada takip etmek isterseniz şuradan takip edebilirsiniz. İsminiz şurada böyle mavi yazılarda kocaman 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 çıkar. Güneş çizmeyeceğim, onu iptal ettim aşkım. Bu boynuzlar yeter. Bu arada gerçekten yapıştı kuruyunca. Siyah çil falan onları da hiç girmeyelim. Gerçekten bak mahvederiz makyajı. Güzel oldu bu sefer. Ya bak takip ediyorlar. Yerim sizi. Bu arada saat kaç olmuş? Ana saat bayağı geç olmuş. Ben 2 saattir falan yayında mıyım kuzuşlarım? Üstümü de değiştirmeyeceğim. Hem değiştiremem, boynuzlar çıkar, kopar. Hem de ben bununla hiç video çekmedim ve bununla video çekmek istiyorum şu an. Hadi bismillah. Boynuzlarım çıkmış. Boynuzlanmışım yine. Yine nasıl boynuzlandım? Bu espriyi yaptım diye sakın bana boş yapmasın ki. Espriydi. Bu bir ironi. İroni. Bu bir ironi. Boynuzun kenarını siyah mı boyayayım? Evet ya, bunun birazcık şey olmuş değil mi kuzuşlarım? Bakayım tam yerine. Bunu da buraya. Ay, biraz şey oldu. Ay güzel oldu. Ben vallahi yapıyorum bu işi ya. Ay neden? Niye bu kadar güzel oldu arkadaşlar? Ama düşüyor düşüyor. Biraz şöyle tutmam lazım galiba kuruyana kadar, evet. Çok iyi yaptım be Ceys. Vallahi bak ben size dedim bekleyin dedim. 7-1 mi oldum? Şaka. Şaka. Şaka yapıyorsunuz. Ya fam sayfalarım yazdığına göre doğru. Hepinizi çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yayında 7-1 olduk.
Çok teşekkür ediyorum tüm takip edenlere, tüm yanımda olanlara, tüm bu yayını izleyenlere. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. Bu yayını izleyen... Aa, şaka mı? Allah belanızı. Tam yarın oluruz. Bu konuşmayı yarına sayın. Konuşmayın benimle. <laughs> Tam yarına sayın şeyi. Dur bir dakika bakacağım, tamam mı, kaç kalmış. Beni kandırıyorsunuz. Ben artık size inanmıyorum. Ama az kalmıştı. İnandım biliyor musunuz? Burada hesabıma giriş yok. Bakacağım yayını kapattıktan sonra. Yarın için sayın bu konuşmayı. Hepinize küstüm. Şaka şaka. İyi ki varsınız. Ha 7-1 olmuşuz, ha 7 olmuşuz, ha 6 olmuşuz, ha 5 olmuşuz. 4 olmuşuz, 3 olmuşuz, 2 olmuşuz, hatta 500K olmuşuz, 600K olmuşuz ya da 200K olalım. 100K da olabiliriz. Benim sevenlerim benim yanımda ve biz mutlu, güzel vakitler geçiriyoruz. Biz mutluyuz. En önemlisi bu. Hiç sıkıntı yok. Hiç ama hiç ama hiç sıkıntı yok. Benim için önemli olan sizlersiniz. Oradaki o sayılar değil. İsterse olmasın, isterse kalsın orada bir yıl, iki yıl boyunca. <laughs> İyi ki varsınız. Yerim size. İyi ki yanımdasınız. Tüm izleyenlerim böyle gözünden böyle diye öpüyorum. 7 milyon videosunu vallahi yasaklar girdi aşkım. Bir de özel uçuşlar yasak, pandemi dolayısıyla yasakmış. Onu hallettirmeye işte çalışıyorum. Şey de bitsin. Şu yasak girdi ya 3 gün. Yarın da yasak sanırım değil mi? Evet. Bugün de yasaktı. Onlar bitsin. Ondan sonra başlayacağız çekimlere ama uçuşu inşallah hallettirebiliriz. Yerim size. Poz mu? Bir dakika. Yapışmasını bekliyordum kuzuşlarım. Yapıştı galiba şu an tam. Şunları toplayayım ya önümden. Bak bir dakika bak bak. O akım yapmamak için şu an kendimi zor tutuyorum. Allah'ım ya Rabbim. O akımı yapmayacağım. Yapmamalıyım, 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 yapmamalıyım. Elim yıkanıyor. Ay pardon. Ama benden önce paylaşmayın, tamam mı bu değişimi? Hani değişim yaptık ya. Benden önce paylaşmayın kuzuşlarım. Ben paylaşayım videoyu yarın. Ben bir video paylaşayım işte. Böyle bu makyajla. Ondan sonra paylaşın siz de. Olur mu? İyice yapıştı mı bu? Tamam kuzum, yerim sizi. Tamam bu yapıştı ya. Biraz kurumamış. Hani böyle hissediyorum ben ama. Hadi o zaman değişim akımını yapıyoruz. <clears throat> Nasıl yapmıştım ben? Şöyle yapmıştım değil mi? Efekt falan ekleyin de havalı görünsün, tamam mı? <laughs> Yani şey yaparsınız böyle. Siz yapıyorsunuz video star, bu şu bir şeyler efektleri yapıyorsunuz ya. Hadi bakalım. <clears throat> Bir daha yapalım. Ekran kayıtları başlasın. <clears throat> Keşke kollarımı da boyasaydım. Bak geliyorlar kafalarıma. Kafalarıma yalnız. <laughs> Gider kafa. <laughs> Geliyor kafama şu an. Kollarımı da boyayacağım galiba. Bir dakika. Boyasam mı? Yok yok. Görünmez o ya. O kadar. Şimdi duşta vallahi çıkma, zaten hastayım. Harap olurum. Bayağı iyi oldu. Ay teşekkür ederim aşkım. Birlikte yaptık. Hadi yeniden. Kardeşim helikopter. Tık tık tık. Bugün evet aktiflik bayağı çoktu yani. Bu arada son video ironi. Şu şekilde ironi. Dylan'ı gerçekten çok seviyorum. Gerçekten çok ama çok ama çok seviyorum. En sevdiğim erkek oyuncu Dylan. Ama ironi. <laughs> Ona mı aşık olmuş oldum hemen şu an? Seviyorum ama gerçekten seviyorum. En sevdiğim erkek oyuncu yani. Hadi ekran kayıtları başlasın kuzuşlarım. <clears throat> Yeniden yapıyorum sizler için. Kardeşim helikopter. Tak tak. Hadi poz da vereyim. O zaman hemen videomu çekmeye başlayayım ben. Bunlar da kurudu. İnşallah çıkmaz. Dua edin. <laughs> Çıkmasın, videomu güzelce şey yapabileyim. Annemin tepkisine bakacaktık. Poz vereyim. Annemin tepkisine bakalım. Ondan sonra yayını kapatırız. Hadi poz. Tatlı bir dinozora benzedim. Baksanıza. Tatlı bir ejderha. Dinozor. Boynuzlu bir dinozor. <laughs> Baby shark, baby shark, tüt tüt tüt, baby shark. Tipe bakın. Hadi pozları da alın. Saçımı ortadan ikiye ayır böyle olsun. Heh. Ortadan ikiye ayır.